Gece dur. Dur, dur. Arkadaşlar geceyi ultrasyona götürüyoruz. Artık yeter. Bu namussuz niye doğurmuyor? Ha? Vallahi bıktım ya. Kardeş bak normal gelmiyor. Geceyi getireyim. Gece gel. Bir de sen de doğurmuş oluyorsun. Gece. He? Hayırdır gece doğuracaksın. Gel gel. Gel gece gel gece gel. Hadi gel. Gece gel. Arkadaşlar gece yükledik, şimdi ultrasyona gidiyoruz. Sanmıyorum hamile çıksın ama gene bir umut. Çünkü O iki yavruyu almasından dolayı hoca geliyor arkadaşlar.
Denemekte bir fayda var.
Abi öyle çek. Sanmıyorum hamile olsun ya. Hele bugünkü siyah yavru gördükten sonra tamamen umudum kesildi. Gece kesin hamile değildir. Ama ya vallahi ben ne zaman ki? Dur dur dur.
Abi biraz geldik.
Dur dur dur. Gece dur gece dur. Dur dur. Arkadaşlar gece boş çıktı. Namussuz gene doğurmadı. Aa, ben dedim kardeşim bu dedim bu 4 gün önce gitmiş, suyu patlamış gözümün önünde. Dedi ki Fırat suyu patlayabilir. Dedi zaten aynı gebelik belirtilerini gösteriyor. Süt memeye giriyor. Dedi sadece içinde yavru yok. Yavru yerine su topluyor. O su patladığında dişi doğurduğunu zannediyor. Demek ki o gece 4 gün önce gitmiş doğurmaya. O bölgede suyunu patlatmış. Ondan sonra bu yavrulara denk gelmiş. Orada yavrulara sahip çıkmış. Olay demek ki bu gençler. Bu arada o yavrulara atan da Allah belasını versin diyelim. Yapacak bir şey yok. Mecbur bakacağız bunlara arkadaşlar. Artık kimden, nereden, ne mucizeyle gelmişse kapımıza gelmiş bir kere. Allah'a emanet olun, görüşürüz ama biri çok hasta. Birini kurtaramayabiliriz. Acayip hasta. Bozo da acayip hasta gençler. Bozo artık paylaşmayacağım. Çünkü Bozo iğne mine artık vücut kabul etmiyor. Son bir aşısı kalmış. Onu da Şevki Hoca şeyden istemiş, Konya'dan. 2 gün sonra elimizde olacak. Bozo o zamana kadar ölmezse inşallah ölmez. Ama Bozo da çok durumu kötü. Hadi görüşürüz gençler.